Hı. Oh be, yemeğin üstüne o kadar iyi geldi ki değil mi Mecnun? Mecnun. Dede, bir şey dostoyu bir çağırsana.
Heh. Dostu yukarıda senaryo yazıyor. Rahatsız etmeyelim şimdi.
Ha, biliyorum işte, çağır da bir çay içsin.
Canım davetiye mi göndereceğiz? İşte çay burada, gelsin içsin be İskender.
Dede sen neyin peşindesin ya? Çağırsana şu adamı.
Bana ne? Mecnun çağırsın.
Ya dede Allah'ını seversen ya. Sen benim sabrımı mı zorluyorsun? De adamın üstüne gideyim, bakayım delirteyim, ne gün delirecek. Onun deneyini mi yapıyorsun üstünde? Git çağır Allah aşkına beş. Oğlumla 2 dakika bir şey konuşacağım. Git 5 dakika git.
Aman be İskender. Adam gibi söylesene şunu. Dosta mosta diyerek beni oyal. Allah Allah.
Bir de söylenmeler falan kös dinlemiş küçükken. Oo efendi çayın buz oldu. Koyu geldiyse açayım biraz. Mecnun. Mecnun aa bir şey.
Ne oldu?
Çay diyorum koyu geldiyse açayım mı?
Ha yok. İyi ya böyle.
O zaman sen açıl onu dinleyelim.
Ne açıldı?
Neyi açıl? İşte artık kafanda ne kaynatıyorsan bir saattir neyi demliyorsan onu diyorum aç da onu içelim diyorum yani. Bak diyorum ki kafa diyorum semaver olmuş kazan kazan buharlar tütüyor diyorum.
Ne diyorsun ya? Harbi mi?
Tabii tabii yanıyor ya.
Fokur diyor mu şu an kafam?
Ha, Leyla mı?
Harbi Leyla mı diyor bir de ya? Leyla mı diyor? Başka ne olabilir ki acaba? Yani ne olsun isterdim başka acaba?
Başka ne olsun isterdim mesela düşünüyorum böyle şöyle bir şey isteyebilirdim Mecnun yani bir günde bu eve nasıl iki lokma ekmek getireceğini düşünseydin mesela değil mi? Onu insan istiyor. Misal mesela ne istiyor biliyor musun? Senin diplomayı görmek istiyor gönül. Durmuyor. Sen mezun oldun mu Mecnun?
Konu ne ara oraya geldi ya? Nereden getirdin onu ya?
Yok yok o kadar şaşırma. O kadar şaşıracak bir şey yok. Diploma yok ya. Şimdi diploma olmayınca bir baba diyor ki acaba bu oğlan okulu bitirmedi mi? Ya o da kıllanıyorum. Yemin ediyorum bak kıllanıyorum Mecnun.
Vallahi aşk olsun babuş ya. Kalbimi kırıyorsun. Burada acılar içindeyim. Dalmışım gitmişim. Sehpanın hücrelerine daldım burada bakarken yani. Bana niye laf sokuyorsun durduk yere şimdi?
İşte o zaman kızın üstüne o kadar gitmeyeceksin Mecnun. Kızın kafası olmuş hidayet. Hidayet. Kızın işi bu hidayet. Hidayetten başka bir işi olmayan yorgun bir insanı bir de üstüne sen yoruyorsun. Tamam mı? Sorun bu. Gitme kızın üstüne. Yorma.
Vay arkadaş be.
Vay anasını, vay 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 be. Bu ne hidayetmiş ya.
Ne o?
Bu ne hidayetmiş ya. Leyla ele geçirdi, babamı da ele geçirdi.
Oo.
Benim sevgilimi ele geçirdi, benim babasını da ele geçirdi.
Oğlum.
Vay arkadaş, bu nasıl hidayetmiş ya?
Mecnun.
Bu hidayette hidayet.
Bir şey anlatıyorum bak.
Sen bir şey söyleyeceğim. O hidayete gidip kıza istesene.
Bir de ya Allah ne alakası var?
Leyla'ya gidip hidayete istesene. Nasıl ne alakası var? O takside güzel taksi süslersiniz, gelin arabası yaparsınız.
Oğlum.
Oh beni de at odamdan.
Oğlum yavrum.
Gelsin burada da otursun benim yerime.
Oğlum diyorum bak.
Vay arkadaş hidayete bak.
Evladım oğlum. Oğlum. Bak oğlum.
Ya oğlum deme bana. Bana oğlum deme bir kere. Bana oğlum deme. Sen git başka şey de bana. Ne bileyim ben cücük de bana ya. Bundan sonra cücük de bana. Cücük gel cücük git. Cücüğüm ben ya. Sen Hidayet'e oğlum dersin artık.
Cücük. Sen o kızın Hidayet'in yanından neden ayrılamadığını bilmiyor musun?
Çifte kumrular neden ayrılmadı bilmiyorum. Çifte bık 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 sabaha kadar kim bilir ne. Ya benim midem bulandırma bunları konuştuk da bir de ya.
Cücük efendi sen kulağını aç da dinle beni. Mecnun. Kız oğlanın yanından 5 dakika ayrıldığı zaman çocuk fenalaşıyor. Vücudundaki kurşunla ilgili bir şey. Doktorlar söylüyor.
Nasıl?
Vücudundaki kurşunla ilgili bir şey. Tamam mı? Keyfi bir şey değil yani. Kız oğlanın yanından 5 dakikadan fazla ayrılırsa o çocuk ölecek. Ölecek, bitecek. Hayatı bitecek. Alıyor mu kalın kafa? Şimdi dinle cücük. Eğer senin buna bir çaren varsa onu dinleyelim. Ha yoksa saçma sapan konuşup benim canımı sıkma, bizim canımızı sıkma.
O nasıl ya?
Nasıl ya?
Onu anlayamadım ama onu.
İşte onu oturup düşüneceksin.
Yanından çıkmıyor orada. Yani Allah Allah. O kurşun o yanında olmayınca tepkime mi şey yapıyor? Onun manyetik bir şey mi var aralarında? Manyetik bir olay mı var? Manyetik bir şey varsa aralarında daha kötü bu. Manyetik... Nasıl yani? O fizik kurallarıyla... Fizikçi sandığımız var mı bizim ya? Fizikçilere soralım bunu. Onun yan... Oo, çok karışık işler. Çok karışık işler. Nereye gideceksin? Hidayet'in yanına mı?
Hidayet'in yanına evet.
Bu kadar mı ya? Bu kadar alenen, bu kadar pis, açık bir şekilde benim suratıma... Nasıl ya? Ay onun için mi geçen de öyle yaptı bana? Kız gelip bana bir şeyler anlatmaya çalışıyordu. Kim bilir ne anlatmaya çalışıyordu. Ben de bağırdım arkasından, ne kadar aptalım. Ne kadar aptalım ben. Git of, bir şey söyle diye bağırdım. Rezillik, rezillik, ay rezillik. Orada işte kim bilir neyin peşindeydi kız da ben ne yaptım ona.